Merhaba arkadaşlar. Yanıt Yayıncılık L G S son dakika. Ders ders denemeler, evet. Birinci dönem müfredatı beceri temelli sorular. Son dakika kitabı bir konu tekrar deneme kitabı. Ee, güzel hazırlanmış bir ürün. Yanıt, Paraf, Köşe Bilgi Yayınları bildiğiniz gibi aynı çatı altında bulunan <clears throat> üç yayın evine ev sahipliği yapan kaliteli bir yayınımız. Zaten kitap elimize aldığımız zaman da o kaliteyi hissettiriyor. Soru tarzı aynı şekilde o kaliteyi hissettiriyor. Baskı kalitesi, sayfa mizampajı, soruların kalitesi, kağıt kalitesi çok çok güzel bir ürün. Artık e, bir aydan da aşağı düştük hemen hemen sınav için L G S'ye. Bu anlamda tabii konu tekrarı çok çok önemli. Pek çok arkadaşımız e, sadece az bir süre kaldığı için denemeye ağırlık vermeye çalışıyor. Yalnız e, denemelerde boş geçtiğimiz bölümleri konu tekrarından mutlaka mutlaka e, üstünden geçmemiz gerektiğine inanıyorum. Tamamı yeni nesil sorular. Yarım sayfalık, çeyrek ve tam sayfalık sorulara oldukça fazla yer verilmiş. Türkçe e, denememiz toplam altı denemeden oluşuyor. Her kitapçığımızın arka kapağında, arka kapak içinde cevap anahtarına yer verilmiş. Tüm e, deneme kitapçıklarımız da bu şekilde birbirinden bağımsız, e, silikonla kapağı montalanmış, bağımsız da kullanıma müsait hale getirilmiş. Matematik testimize geçiyoruz, matematik denememize. Günlük hayatla ilişkilendirilmiş yeni nesil sorular. Her denememiz yirmi sorudan oluşuyor. Bu Türkçe'de, matematikte, fende, bütün denemelerimizde geçerli. Özellikle sayısal soruların çok çok kaliteli olduğuna söyleyebilirim. Sayfa sayfa geçmeye çalışıyorum ki sizler de en azından sayfa yapısını ve soru tarzını rahatlıkla görebilirsiniz diye. Evet, matematiğimiz de geçti. Ben de demin göstermiş olduğum gibi bağımsız bir şekilde kullanıma uygun. Fen denememiz de toplam yirmi sorudan oluşuyor.
Toplamda da altı deneme. altı denemeye yer verilmiş. Konu tekrar denemesi. Az önce de dediğim gibi konu tekrar denemelerinden oluşuyor. Arka kapakta yine cevap anahtarına yer verilmiş. Bir de İnkılap'ı inceleyelim. L G S formatı işlenmiş. Görmüş olduğunuz gibi İnkılap'ta da İnkılap, din kültürü ve İngilizce'de de her bir deneme için altı denemede onar soruya yer verilmiş. Yani e, İnkılap, din ve İngilizce kitapçıklarımız toplam altmış sorudan oluşuyor. Aslında e, konu tekrar denemesi e, kapağında söylenmiş. Gerçekten de e, konu tekrarınla ilerliyor sistem. Ama bir yerde altı birebir aynı formatta L G S denemesi de diyebiliriz. E, İnkılap tarihine de yine aynı şekilde arka kapakta cevap anahtarına yer verilmiş. Bir özelliği daha var kitabımızın. Dilersek bunu deneme gibi değil, e, sırttan perforajlı olduğu için yaprak test gibi yaprak yaprak da kullanıma müsait halde hazırlanmış perforajlı sırttan. Din kültürü denememizde altı deneme toplam altmış sorudan oluşuyor. Arka kapakta yine cevap anahtarına yer verilmiş. İngilizce bölümümüze geçiyoruz. İngilizce de aynı şekilde toplamda altmış sorudan oluşmuş. altı deneme onar soru olmak üzere cevap anahtarı yine e, kitap iç kapağında, arka iç kapakta cevap anahtarına yer verilmiş. E, son dakika ders ders yanıt yayıncılık L G S denemesine e, dilerseniz en hızlı kitap nokta com sitemizden kolayca ulaşabilirsiniz. Şimdiden L G S sınavına girecek olan tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz.